Memnunuz.
Yani sağlık hizmetleri şu an ne durumda sizce Sivas'ta?
Yani bizce iyi ama biraz doktorlar çok agresif.
Nasıl davranıyorlar?
Yani bir iki sefer gittim, inan ki o kadar sinirlendim, kapıyı çarptım çıktım. Yani doğru düzenli bana bir cevap soruyorum, sen bilirsin diyor. İlaç alayım mı diyorum, sen bilirsin diyor. Yani böyle doktorlar da var, iyisi de var. Yani o konuda ben doktorların bazılarından çok şikayetçiyim.
Peki hastane hizmetlerinden memnun musunuz?
İyi, memnunuz. Hani şu anda bir şey, kötü bir şey yoktur yavrum. Herkes yapıyor ama işte doktorlar dediğim gibi bazısı çok agresif. Hiç yanaşamıyorum, korkumdan konuşamıyorum bile onlarla.
Evet.
Hayır, memnun değilim. Eee, kendi tedavi sürecim için bile şehir dışına, Samsun'a gidiyorum. Doktor olmadığı için. Bir an önce doktorların gelmesini istiyoruz. Eee, o yüzden şehir dışına da gitmek istemiyoruz.
Ee, olan doktorlardan memnun değil misiniz?
Hayır, randevu bulamıyoruz zaten.
Vallahi hastaneye gitmiyorum şu anda, bilemiyorum yani. Ama daha öncesinde memnunuz yani, sıkıntı yok.
Hiç memnun değiliz. Şimdi sağlıktan geliyoruz.
Peki neden memnun değilsiniz?
Sivas'ta doktor olmayışından.
Gel sen daha net söyle canım.
Ge- Buyurun.
Bir tahlil olsa tahlil sonucumuzu almak için üç dört sefer gidiyoruz. İstediğimiz gibi, istediğimiz değil. E, sonucun gerçeğini öğrenene kadar birkaç doktora değişmek zorunda kalıyoruz. Kızımı bugün götürdüm, üçüncü doktor mesela. Rahatsızlığından dolayı. Çocuk endokrine gitmesini gerektiğini söylüyorlar ama polikliniği açmıyorlar. Açmadıkları için biz endokrine gidemiyoruz. E, gerek olmadığını söylüyorlar. Diğer doktora da gerek var ama üniversiteye gidin diyor. Numunede de endokrin olduktan sonra üniversiteye neden gideyim?
Sivas'ta yetkili yok. Yani şurada Sivas'ın altıydı, beşe düşürdüler. İnşallah bire düşürürler milletvekili sayısını. Yani bir milletvekiliyle bir diyaloğa geçecek olsak biz, biz seçiyoruz. Gidip kendisiyle bir diyalog kuramıyoruz. Buraya seçim zamanı geliyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Bir sene sonra piyasada yoklar. Yani Sivas sahipsiz. Ben açık ve net bunu söylüyorum. Yazık ya. Bu Sivas'a yazık. Türkiye'nin temelleri atılan bu şehre ilgi, alaka hiçbir şey yok. Sıfır. Ha bak şimdi on gündür hastane hastane sürünüyoruz. Bir doktora gidiyoruz, onun dediğini o biri doğrulamıyor. Onun dediğini o demiyor. Bir ameliyat diyor, o birine gidiyorsun ameliyat değil diyor. Kime inanacağız?
Sağlık hizmeti mort.
Memnun değilsiniz yani.
Mort, mort, mort.
Neden?
Temizlik yok, bir şey yok. Has, bütün hastanelerde.
Hepsinden.
Bütün hastanelerde.
Gelelim.
Yetkililer, onlar da mort. Onlar da bir şey. El atmıyorlar bir şey. Yok. Hiç memnun değiliz. Sağlık.
Teşekkür ederiz.
Sağlık konusunda hiç temizlik yok.
Ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz amca?
Her, her taraf pislik içinde.
Pislik içinde. Temizlik yok, bir şey yok. Hiç.
Şimdilik iyi yani, biz gel, gelip gidiyoruz aradan şeyden iyi.
Yani şu anlık memnunsunuz.
Memnunuz.
Sıkıntı yok.
Tabii, yok. Allah razı olsun doktorlardan, ilgileniyorlar, şey yapıyorlar. Yani şimdilik memnunuz.
Şu an beğeniyorsunuz yani hastane.
Evet, evet.
Doktorlarımız, hemşirelerimiz sizce nasıl?
Vallahi doktorlara ayıramam. Herkes farklı. Memnun olduğumuz da var.
Çok memnunum, çok. Hastalara iyi bakıyorlar. Ne isteyeyim, Allah razı olsun onlardan. İşte hastalara muayene ettiriyorlar yavrum. Yok, yok da işte azıcık sıkıntı çekiyorlar.
Memnunuz şu anki sağlık hizmetlerinden.
Memnunum, evet.
Hastanelerden?
Hastanelerden de memnunum.
Şu an hepsinden memnunsunuz yani.
Memnunuz yok ablam, yok, çekme. Memnunuz.